yedide birlenme şifa kampımız için Sipil Köşk evlerine doğru yola çıktık. Şimdiden şifa olsun, aşk olsun.
Ben bu kampta her zaman hasretinden yandığım, aşkıyla ağladığım, Allah'ımla tam anlamıyla bir olmayı öyle derinden hissettim, öyle derinden hissettim ki hiç buradan gitmek istemiyorum. Gerçekten hiç istemiyorum. Sanki tam anlamıyla burada bütünleştim. Aşkıma kavuştuğumu hissettim. Tarifi an, imkansız, kelimelerin, cümlelerin kifayetsiz kaldığı bir andayım. Tarif edecek ne bir cümle var, ne bir kelime var. Gerçekten yıllardır, yıllardır aradığım anı burada yaşadım. İliklerimde, kemiklerimde, hücrelerimde, her zerremde hissediyorum. Olağanüstü, olağanüstü bir hal. Bu, bu, bu halin içinden çıkmak istemiyorum. Her an, her saniye böyle bu anda kalmak istiyorum. Bilmiyorum ki başka ne söylenebilir ki? En büyük aşkımla, en büyük vekilimle ve onun güzel ruhlarıyla bir arada olma hissi bütün hücrelerimde, bütün kalbimle burada yaşadığım her anı nefes gibi içime çekiyorum.
Başka bir anlatacak söz varsa ben bilmiyorum. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Bildiğim tek şey sadece o ve onun sevgilileri, sevdikleri. Onlarla bütünleşmek, onlarla aynı nefesi, aynı ortamı solumak, o kalp çarpıntısını hissetmek, kalbimin yerinden fırlaması, kocaman bir buluttan kolların ve yoğun, yoğun, çok yoğun, muhteşem bir ışığın beni içine alması. Bunu anlatacak kelime var mı? Varsa ben bilmiyorum. Bilmiyorum. Sadece minnet doluyum. Şükran doluyum. Şükür doluyum. Her zerremle, her hücremle Yaradan'a şükrediyorum. Vesile olanlara büyük bir minnetle teşekkür ediyorum. Hepimiz biriz. Ondan geldik. Ona en güzel şekilde güzel cemalini görebilmek umuduyla şükürle bekliyorum. Daha iyi nasıl olur? Ona, onun için ne yapabilirim? Onun duygularıyla doluyum. Onu bütüne nasıl anlatabilirim? Nasıl içimdeki okyanusu çıkartabilirim? Onu düşünüyorum ama o okyanusun çıkacağına yürekten inanıyorum. Yürekten inanıyorum. Ve buradaki herkesi sevgiyle, tüm kalbimle, hücrelerimle kucaklıyorum.
Merhaba, Demet Metin ben. Ee, Anzen Baba'nın kampına ikinci gelişim. Daha önce yol kampına gelmiştim. Biraz önce Boğaz çakrası çalışmasından çıktık. Ee, ne kadar çok şeyi içime gömdüğümü fark ettirdi canım hocam. Ee, ruh kardeşimle aynı odada kalıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Tesadüf diye bir şey yok tabii.
Aynen.
Ee, içimize gömdüğümüz, ifade edemediğimiz gerçek duygularımızla yüzleşmek insanı kendine getiren yegane şey ve özgürlük diyorum.
Evet, e, benim ilk kamp çalışmam, şifa kamp çalışmam. E, aynı zamanda öğrencisiyim Anzen Baba'nın. Bugünkü çalışmamızda daha önceki çakraları da zaten e, büyük e, açılımlar yaşadık. Korkularımız, e, yapmak isteyip yapamadıklarımızın ne kadar e, çakralarımızı tıkadığını. Ayrıca ben kendim zaten şifa çalışmaları yıllardır yapan insanım. E F T, N L P, bioenerji, e, birçok e, şifa e, olarak kendime çok çalışmışımdır. Ama bu derece bir açılım ya da bir şifalanma e, yaşamadım şimdiye kadar. E, kimse üzülmesin, kimse kırılmasın diye içimize gömdüğümüz o kadar çok şey varmış ki. Büyüğümüzdür diye, ne bileyim yakınımızdır diye bir kalp kırmayalım e, diye. Bu yolun yolcuları zaten hani kalp kırmaktan çok e, en, şey yapar, e, ince düşünür, sık eler. Ama e, kendimize ne kadar çok zarar verdiğimizi ve aynen kendi kul hakkımızı ne kadar çok çiğnettiğimizin farkına vardık.
Kendi kalbimizi kırmışız.
Ve e, çok güzel, muhteşem açılımlarımız oldu. E, ben senelerden beri bu e, spiritüel konuları içindeyim. Şimdiye kadar böyle bir enerji çalışması, böyle bir e, yani şifa çalışmasına katılmadım. Böyle bir enerji yaşamadım. Ve ne kadar şanslı olduğumu düşünüyorum. Ruh arkadaşlarımız ve e, yani burayı hiç unutmayacağım. Bir dahaki sefere de kolaylıkla ve güzellikle gelmeyi seçiyorum. Ve herkese tavsiye ederim.
Tavsiye ederim.
Teşekkür ederim herkese.
Merhabalar, ben Hediye. Ankara'dan katıldım. Yani hediye olarak biliyordum küçük bir dünyamın olduğunu. Burada fark ettim. Açılan dünya çok büyüktü. Onun heyecanı içerisindeyim. Hani deneyimlemek isteyen arkadaşlara gerçekten tavsiye ederim. Farklı bir şey. Bu kadar.
Merhabalar, ben Ankara'dan geliyorum. Şu an Manisa Sipil Dağı'ndayız. Ee, Anzen Baba'nın öğrencisiyiz. Bu Sipil'e ikinci gelişim. Daha önce yol dersine geldim. Şimdi şifa kampındayız. Ee, burası muhteşem, harika bir yer. Ee, çok güzel açılımlar, deneyimler yaşıyoruz burada. Müthiş bir enerji var. Ee, bunu hepinizin yaşamasını isterim. Ee, Yani anlatılmaz yaşanır diyorum. Tarif etmekte zorlanıyorum. Hepinizi buraya bekliyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Sevgiler, saygılar diliyorum.
Merhaba, eee, adım Vedat Ergün. İlk defa böyle bir deneyim yaşadım. İlk defa bir kampa katıldım.
Ee, inanılmaz güzel geçti. Çok verimli geçti. Anzen Baba'nın, Taşnur Hanım'ın ve diğer arkadaşların sevgisiyle, muhabbetiyle tazelendik, yenilendik. Çok keyif aldım, şifalandım maddi manevi. Yani akıl olarak, ruhsal olarak, bedensel olarak çok düzenli, sistemli, çok güzel, mutlu, huzurlu bir kamp oldu. Minnettarım, çok teşekkür ederim. Yıkandık, arındık, huzur bulduk. Bilgilerimiz tazelendi, yeni şeyler öğrendik, yeni şeyler tattık, denedik. Çok memnunum, çok mutluyum. Tavsiye ederim. İnşallah herkese nasip olur. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhaba, ben Şemsa Küçükgöde. İkinci kez katılıyorum. Temmuz ayında da gelmiştim. Ee, inanılmaz değişimler yaşadım. Temmuz ayından sonra bu kampı da geldim. Bundan sonra daha güzel açılımlar olacağına inanıyorum. Ee, Temmuz'da ilk kez deneyimlemiştim. Yedi çakra üzerinde çalışmalar yapmıştık. Ee, buradan ayrıldıktan sonra kendimi tanıyamadım. Bambaşka bir insan olduğumu gördüm. Ve şimdi üzerine daha da ekleyerek e, bütün evrenle bütün olmak, kendimle bütün olmak, kendimi tanımak, ilahi sistemin planları içerisinde ve doğrultusunda Anzen Baba eşliğinde yürümek için buradaydım. Hepinize şifa olsun. Hepiniz gelin. Çünkü şifa inanılmaz güzel kendini tanıtıyor size. Kendini bilmek, Rabbini bilmek çok güzel bir duygu. Sevgiler.
Herkese selamlar. Anzen Baba'nın Harikalar Diyarı'ndaki kampındayız. Ee, burada ne yaşadım? Ee, bedenimizin yok olduğunun, ruhun ön plana çıktığı, özüne döndüğün, her şeyin farkına vardığın, dışınla değil de içinle tattığın, duyduğun, hissettiğin bir ortamdayız. Bunu Anzen Baba sayesinde yaşadık. Ona çok teşekkür ediyorum ve herkese tavsiye ediyorum. Kendi yolunu ve yolculuğunu bulmak isteyen herkes bu kampta olsun.
Merhaba. Anzen Baba'yı tavsiye üzerine tanıdım. Daha önce ağrılarım, sıkıntılarım, daha çok psikolojik sorunlarım vardı. Buraya geldim, ilk seansta e, uzanarak terapi yapıldı. Yani ruhen iyi oldum ama bedenimde, benim de müthiş bir ağrı vardı. Bu ağrının sebebinin söyledim hoca işte ve e, hoca bir takım enerjilerle belimdeki ağrıyı aldı. İnanılmaz ama gerçek.
Merhabalar. Ben Havva Doğan, Havva Değiş Doğan ismim. Manisa Spil Dağı'ndayım. Burada olmak açıkçası beni çok mutlu etti. İyi ki gelmişim. Çok memnun kaldım. Diyeceksiniz ki orada ne yapıyorsun? Burada bir şifa kampı var. Anzen Baba'yı son dönemlerde araştırırken buldum.
Yollarımız birleşti ve burada onun şifa kampına katılma kararı aldım. Kendisinin öğrencisiyim de aynı zamanda. Ee, çakralarımın açılması, burada yapmış olduğumuz çalışmalar, aynı konuya gönül verenlerin buradaki e, ortak mutluluğu birleşmesi e, beni son derece mutlu etti açıkçası. E, bundan dolayı şunu söyleyebilirim ki e, sanırım ben yine geleceğim. En yakın e, şifa kampına yine katılmak istiyorum. Ve çok tavsiye ediyorum. Çok güzel burası. Buyurun gelin.
Du- e, Boğaz çakrama çok iyi geldi. Bel çakrama, belime çok iyi geldi. Boynuma yaptığı şifa çalışmasıyla kendimi çok iyi hissediyorum. İyi ki gelmişim. Çok güzeldi her şey. <laughs> Teşekkürler.
Bir daha çekiyoruz.
Bağlayacağım. Doğru olan o.
Eyvallah.
Gördüğün o. Her şeyi hep sana anlatıyorum. Sana konuşuyorum. Senin için yaratıldım.
Ben de dinlemeye doyamıyorum.
Ya. Sen olmasaydın bunu yapmayacaktım. Bizim senin için ağaç.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba Cengiz abi. Merhaba efendim.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba Tuğ. Merhaba. Merhaba.
Sıkma kendini. Sıkma. Şu anda yeni oturdu enerji. Sakin.
Selamlar arkadaşlar. Kampımız nasıl geçiyor? Memnun muyuz?
Muhteşem. Harika.
Çakralar nasıl?
Harika. Muhteşem.
Harikayız, muhteşemiz, mucize ötesiyiz.
Harika.
Her şey çok güzel.
Çakra açılımlarına devam. Bir harika, muhakkak gelin, tavsiye ediyorum.
Cansınız.
Değildir lakin illahu, bu benim derdime derman. Değildir lakin illahu.